Sevgili misafirlerimiz, sizlere yeni nesil permadan bahsetmek istiyorum. Yeni nesil permamız bir tek yeni çıkan ilaçlarımız. Eskiden perma yapıldığı zaman saçın sarışınsa perma uygulanmazdı. Ya da saç kalın telli, ince telli, boyalı, boyasız diye saçları ayırdığımız zaman permanın performansı hiç iyi olmazdı. İşte bu arada yanmalar, sünmeler vesaire maddeler meydana gelirdi. Ama bu ilaçta o hepsi kalktı. Şimdi sarı saçı da yapabiliyorsun. Yarısı boyalı, yarısı boyasız saç yapabiliyorsun. Boyalı saçları yapabilirsin, natürel saç yapabilirsin. Tek ilaçla biz bunu çözdük. İlacımızın fiksatör, natürüzetesi, orada şampuanı, maskesi ve pH dengeleyicisi de bulunmaktadır. Bunlar hepsi pH üzerinden çalışıyor zaten. Burada 2.5 ile pH'ı değiştirmişler. Her şey kontrol altında. Doğala çok yakın zaten. Bir de şöyle bir şey var. Eskiden biz ilaçlarımızı sardığımızda bugidilerimiz bunlardı bizim. Eski bugidilerimiz. İşte çok kıvırcık olsun dendiği zaman bunlarla sarardık. Daha inceleri de var tabii bunun. Mesela gördüğünüz gibi. Bunlarla sardığımı eski nesil permalar bunlarla sarılıp saçlar çok kıvırcık dalgaları elde ediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Yeni nesil perma deyince yeni nesil dalgalar da meydana getirdik. Bu dalgalar daha su dalgası havasında çıkıyor. İşte sosis bugüdüyle sarıldığı zaman daha uzun, saçın boyu çekilmemiş oluyor. Daha uzun çıkıyor saçımızın dalgası. Bunlarla da biraz daha iri, daha böyle kabarık bombeli saçlar sarabiliyorsunuz. Ayrıca yıllar önce aldığım bir bugüdi stili var. Mesela daha böyle salaş tarzında, daha gevşek. Benim saçımda böyle hafif dalga olsun dediğiniz zaman işte bunlarla sarmamız gerekiyor. Bunlar da bizim diğer bugidilerimiz. Şunlar mesela. Bunlar da çok piyasada bulamazsınız. Kimsede de yoktur diye düşünüyorum. Çünkü 15-20 sene önce ben temin etmiştim perma yaparken. Gördüğünüz gibi permalarımızı öncelikle saçımızı yıkarız. Şampuanımızı da burada göstereyim ben. pH'i 7'dir. Saçın pH'ini yükseltiriz. Saçın gözlükleri açılır. İlacımız içine girer. 8.5 pH'lıdır. Bekleme süresi 12 dakikadır bu arada. Natürüzesiyle de kilitleriz ilacı, dalgalarını sabitleriz. Eskiden biz perma yaptığımızda saça maske yapamazdık, işte ne bileyim krem yapamazdık. Onlar hepsi bitti. 4.0 pH ile saçın maskesini yaparız. Durulanması bittikten sonra da sabitleyici 3.8'de pH'i kilitleriz. Saçında tamamen perma saçta kalır. Uzun ömürlü yumuşak bir saça elde ederiz. Bu yüzden de yeni nesil permalarımızı sizlere şurada da göstereyim.
Böyle 5 parça üründür. Tabi burada ustalık da önemli. Bu güdülerle kendi isteğimiz ya da işte kendi isteklerinize göre dalgaları sabitliyoruz. İstediğimiz gibi şekilde çıkıyoruz. Yeni nesil permalarımızı yapıyoruz ve sizleri artık salonumuza bekliyoruz.